Haberler.com'dan merhaba, ben Esra Öztürk. Bugün çok özel, çok kutsal bir konuyu, evlat edinmeyi konuşmak üzere Kadın ve Demokrasi Derneği bilinen adıyla KADEM Başkanı Doktor Saliha Okur Gümrükçüoğlu'nu ağırlıyorum. Saliha Hanım'ın Osmanlı'dan Günümüze Evlatlık Kurumu ve Koruyucu Ailelik isimli bir kitabı var. Programımızın ilk bölümünde bu konuyu ele alacağız. İkinci bölümde ise Dünya Kadınlar Günü'nde yayınlanan Kadın Hakları Bildirgesi, aynı zamanda KADEM'in vermiş olduğu seminerler dizisinden sonuncusu olan İbrahimi Dinler'de kadın konusunu ele alacağız. Başlıyoruz. Saliha Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Evet, çok şükür bizlerdeyiz. Öncelikle tebrik etmek istiyorum çünkü Osmanlı'dan günümüze evlatlık kurumu ve koruyucu aile çalışmanız, sizin doçentlik çalışmanız.
Evet, evet,
İsterseniz kısaca buradan girizgah yaparak başlayalım konuşmaya.
evet, evet, teşekkür ediyorum. Tabii evlat edinme ya da geniş tabirle kimsesiz çocukların himayesi konusu psikolojik olduğu kadar aynı zamanda sosyolojik bir vaka. Bunu böyle değerlendirebiliriz. Nitekim dünya tarihi boyunca pek çok savaşlar, göçler olduğunda bundan en fazla etkilenen çocuklar oluyor. Bu alandaki çalışmalar, çocukların bu durumu biraz ilgimi çekti. O yüzden böyle bir başlıkla hem antik dönemde, yani tarihte bu nasıl oluştu, Osmanlı'daki uygulaması nasıldı, günümüze kadar getirmek istedim. Ve böyle bir çalışma yaptım, tasarladım. Güzel de oldu, güzel eleştiriler de aldım. Tabii burada önemli olan kendi başına ihtiyacını karşılamayacak kadar küçük çocukların belli bir süre bir ailenin yanında, koruyucu bir ailenin yanında olabilmesi ya da bir kurumda, o da mümkün tabii ki. Bu süreçte onların bakımı ve her türlü tehlikelerden uzak bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmelerinin gayreti.
Evet. Evet. Bugünü konuşacağız ama şurayı da atlamak istemiyorum. Antik dönemden itibaren alıyorsunuz literatür çalışmasını.
Evet,
Biraz anlatır mısınız?
evet.
Ne gördünüz farklı?
Evet. Tabii antik dönemde her dönemin farklı bir yapısı var. Toplumsal yapısı var, kültürel, dini yapısı var, totemleri var. Bölümlere ayırdım ben bunu eserde. Örneğin Mezopotamya bölgesinde Hammurabi kanunları, Babil İmparatorluğu'nda evlat edinme meselesi kanunlara da geçmiş. Örneğin bir usta, bir zanaatkar bir çocuğu evlat edineceği zaman şart olarak kendi zanaatini de o çocuğa öğretmek zorunda. Kanunda şöyle ifade ediyor. Eğer öğretmezse, o baba kendi işini evlat edindiği çocuğa öğretmezse çocuğun o evi bırakıp kendi ailesine dönme hakkı vardır diyor.
Aynı zamanda çocuğu birden bırakırsa, işte sokağa bırakırsa ya da geri kendi evine gönderirse muhakkak surette mirastan 1/3 oranında belli bir pay vermeli.
Vazgeçse bile
Evet, vazgeçse bile onu hani örselediği için bir miktar mirasından pay vermesi gerekiyor diyor. Bu anlamda her bölgede çok farklı şekilde işlenmiş ama tabii şunu genel söyleyebiliriz. Satışa benzer bir işlem de var eski dönemde, antik dönemde. Yani satım akdi gibi biraz bunu kurgulamışlar.
bebeklerin satılması.
O da mevzu bahis. Daha büyüklerin daha çok iş gücünü kullanmak için antik dönemde mesela tarım toplumlarında başka bir kendi evladı yoksa hem bir evlat edinme, özellikle de erkek evlat, dini anlamda da Hint kültüründe mesela bir babanın kendi dinini, kendi ritüellerini devam ettirebilmesi için bir erkek evlada ihtiyaç var. Çin'de de keza öyle bilirsiniz. Çin toplumunda atalar kültü vardır. Yaşlılara tazim, hürmet çok önemli. Ama vefat ettikten sonra da onun ruhuna aynı tazimi göstermek zorundasınız. Ve bu ritüeller çocuklar vasıtasıyla devam eder. Yani o kişinin çocuğu yoksa kendi ruhu o tazimden, işte o dini ritüelden eksik kalır. O yüzden kendi çocuğu olmayan aileler muhakkak surette başka ailelerden evlat edinerek, kimi zaman küçük ücretlerle, kimi zaman gerçekten bir satım akdine benzer şekilde bunu uygulamışlar antik dönemin çoğunda.
Akdeniz bölgesinde ne gördünüz? O başlığı da önemsedim. Çünkü bizim bölgemize en yakın kültürün.
Evet, Akdeniz bölgesi Yunan ve Roma, Atina ve Roma bölgesini kapsıyor bildiğiniz gibi. Tabii bizim Türk hukukundaki evlat edinme Roma'dan mülhem. Bizim aldığımız sistem ona daha yakın. Atina'da da şöyle bir durum var. Erkek evlat o kadar önemli ki baba, evin babasının hiç erkek evladı olmadan ölürse, kız evladı evlendiği zaman dünyayı getirdiği erkek evladı baba evine bağışlamak zorunda. Böyle bir sistem. İran'da da var bu. Yani şöyle düşün, torunu, yani torununu yoksa kızından olma erkek evladı kız babasına, baba evine, yani dedesine veriyor.
Anlamadım. Erkek çocuğu yoksa
O evin evladı oluyor.
yani torununu evlat edinmiş oluyor.
Torununu evlat edinmiş oluyor gibi. Yani öyle bir vecibe gibi bu. Hatta şöyle de bir uygulama var. Yabancı kişilerle evlendirmiyorlar kızları. Daha yakın akraba içinden bir erkekle evlendirip ilk erkek evladı da baba evine gönderme şeklinde ona hibe, hediye etme diyebiliriz. Yani bu kadar önemli. Hediye etme şeklinde geri veriliyor. Bu anlamda ilginç epikerlik sistemi diyorlar buna Atina'da. Yani
Nedir? Bu bahsettiğiniz şey.
bahsettiğim yani o kızın oğlunu baba evine yollama usulü epikerlik sistemi olarak torununu evlat edinmiş gibi oluyor.
Çok enteresan. Epikerlik, yani torununu evlat edinme. Peki. Çok enteresan, gerçekten enteresan. İlgiyle dinliyorum ben de.
Evet. Mesela eski Türklerde de Osmanlı'ya geçecekseniz hemen onu da söyleyeyim.
Gelmeden buyurun.
Eski Türklerde de farklı uygulamalar var. Şimdi Yakutlar'da biliyorsunuz pek çok Türk boyları var eski dönemde.
Evet.
Orada da çocuk sahibi olmamak bir eksiklik olarak algılanıyor, bir üzüntü sebebi. Tabii koyu şaman inancına sahip olan Yakutlar'da şöyle bir düşünce var. Tabii bebek ölümlerinin çok olduğunu anlıyoruz biz o dönemde. Doğar doğmaz bebeği çalıyorlar ve başka bir aileye götürüyorlar. Buluğ çağına kadar, büyüyene kadar o başka ailede kalıyor. Şuna inanıyorlar. İşte o aileyi oradan, o bebeği oradan almazsa kötü ruhlar bu bebeğe zarar verecek ve bu bebek ölecek. Bu ciddi uygulama alanı bulmuş Yakutlar'da. Tabii onu koruma amaçlı, yani hakikaten oradaki hani düşünce de bu, çalma diyoruz ama koruma amaçlı alıyorlar. O çocuk belli bir süre diğer ailenin yanında kalınca tekrar kendi ailesine veriliyor. Eski Türklerde de böyle bir uygulamaya rastladım. Bir de Kırgız Türklerinde kız çocuklarının da evlat edindiğine dair belgelerde kayıtlar var. O da şöyle geçiyor. Kız çocuklarından bahsederken işte terbiyeye verilmek üzere diye bir ibare var. Artık herhalde geçici süre gibi.
Geçici süre gibi anlıyorum. Yani bir mürebbiyenin yanına verilip geri alınması.
Evet, kesinlikle bir ailenin yanında terbiye, mürebbiye gözetiminde yetişsin, işte o dönemi atlatsın diye öyle bir evlatlık uygulaması da var.
Çok enteresan. Aslında buna evlatlık demezdik. Yani bizim şeyde de vardır. Hatta Batı'da da vardır. Böyle eğitim için birinin yanında tedrisattan geçsin diye gönderilip tekrar.
Hı hı. Hı hı. Kısa, muvakkat süreli, belli bir süre zarfında ama uzun süreli de oluyor, ölene kadar da oluyor.
Evet.
Yani şu önemli, antik dönemde vazgeçmek mümkün, onu da görüyoruz. Ailenin de sorumluluğu var. Evlatlık alınan çocuğun da o aileye karşı sorumluluğu var. İşte sadık olmak, saygılı olmak gibi. Hani karşılıklı bir sözleşme olarak söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet, eskiden biraz farklı uygulamaları varmış ama Osmanlı'dan itibaren biz bir de evlat edinmeyi, koruyucu aileliği daha çok yardıma yönelik ihtiyaç sahiplerinin işte çocuğuna bakamayan ailelerin çocuklarına yardımcı olunması için alınması gibi anlıyoruz ama farklı uygulamalar anlattınız.
Hı hı. Hı hı.
Bir de
Hı hı.
Hı hı.
Osmanlı'dan bugüne nasıl gelmiş ve nasıl farklılaşmış zaman içerisinde koruyucu ailelik?
Nasıl bir... Evet.
Onu anlatır mısınız?
Evet. Evet. Ondan önce şunu ifade edebilirim. Osmanlı'dan önce dinlerde evlat edinme, üç büyük dinde nasıl diye biraz ona bakmıştım.
Tabii tabii, çok iyi olur.
Hani İbrani hukukunda, Yahudilerde ve kilise hukuk dediğimiz Hristiyanlarda çok böyle müesseseleşmiş bir yapı yok evlatlıkla alakalı. Yani eski Ahit'te de, İncil'de de, pasajlarda da bunu görmüyoruz. Kilise hukukunda oğulluk diye bir tabir var ama o Hz. İsa için, hani onların teslis inancına göre Rabbin oğlu, babanın oğlu Rab diye ifade edilir. O bizim bahsettiğimiz evlatlık kurumundan farklı. Ama İslamiyet geldiği zaman tüm bu Arap dönemin Arap Yarımadası'nda da evlatlık mevzu bahis, onu da söyleyeyim. Hatta orada vela dediğimiz, yani bir himaye muhtaçsınız sürekli siz. Evlat küçük olmasanız dahi. Arap kültüründe farklı kabileler var bildiğiniz gibi. Kureyş kabilesi, işte başka kabileler. Güçlü olan kabilelerin yanına siz girdiğinizde, onlar sizi korumaya aldığında siz daha güçlü oluyorsunuz ve haklarınız korunuyor. O dönemde de mesela babası ölen bir çocuğun gerçekten kimse tarafından korunmadığını görüyoruz. Muhakkak surette bir kabileye ya da birinin yanına sığınmak durumunda kalıyor. Ve o ailenin ismiyle anılıyor artık o çocuk. Yani onun babası hüviyetine geçiyor. Şimdi İslamiyet geldiği zaman şöyle bir ayrıma gidiyor. Onlar sizin kendi evlatlarınız değil, yani nesepten gelen, kendi soyunuzdan gelen evlatlar değil. Hani oğlum diyorsunuz ama kendi oğlunuz değil diye böyle bir ayrıma gidiyor Kur'an-ı Kerim. Ahzab suresinde geçiyor bu. Ama bununla birlikte yetim çocukların korunması, onların mallarının çarçur edilmemesi, haklarının verilmesi, kendi evlatlarına davrandığı gibi yetimlere davranması konusunda pek çok ayet var, pek çok öğreti var bununla ilgili. Ve böyle yapılmadığı zaman ciddi ikazlar da var. Yani yetim hakkının yendiğinde bunun ne kadar büyük bir günah olduğunu ifade eden ayetler de var. İşte tam Osmanlı burada şunu yapmış, bu önemli. Yani şöyle bir cümle söyleyebiliriz. İslam hukukunda evlat edinme yoktur gibi bir cümle ifade ediliyor. Ancak yetimlerin himayesi, kimsesiz çocukların korunması o kadar önemli ki Osmanlı bunu şöyle bir formülize etmiş. Mahremiyet dediğimiz, yani çocuğu ailesinden tamamen koparmadan, anne babasını ona unutturmadan bir müddet yanında saklamış, onu eğitmiş, bakmış, büyütmüş. Hatta bazı kız evlatları evlenene kadar çeyizini yapmış ve o evden gelin çıkmış. Yani evlatlık olarak verildiği <coughs> affedersiniz, evden gelin çıkmış. O anlamda bir himaye söz konusu. Burada iki konu çok önemli.
Kendi anne babasını unutturmamak, kendi nesebiyle bağını kesmemek. İslamiyet'in burada önemsediği yer burası. Bir de mahremiyet ilkelerine dikkat etmek, yani evlenme engeli dediğimiz, hani o aileye çocuk evlatlık olarak gittiğinde oradaki kardeşleriyle evlenme engeli oluşmuyor. Yani buradaki mahremiyet ilkeleri. Ve tabii ki miras konusu. Evet, bir miras yok ama şunu görüyoruz Osmanlı uygulamasında. Evlat edinen ailelerin pek çoğu üçte birlik miras hakkını vasiyetle evlatlıklarına bırakıyorlar. Yani İslam hukukunda, feraiz hükümlerinde, miras hükümlerinde evlatlığa bir pay yok, evet. Ama üçte birlik oranında bir vasiyet hakkı var kişinin.
Böyle bir teamül oluşmuş aslında.
Böyle bir teamül, bu vasiyeti çoğunlukla hemen hemen bütün tereke kayıtlarına da baktık, diğer kayıtlara da baktık. Hep o evlatlık aldığı çocuğa o üçte birlik oranını bırakıyor. Bu anlamda Osmanlı bu konuda birazcık da koruyucu aileye benzer bir yapıyla bunu sürdürmüş. Yani tamamen nüfusunu alarak, ismini vererek, nesebini tamamen kendine bağlayarak değil. Anne babasını biliyor çocuk ama bugünkü tam koruyucu aile, tebenni kayıtları diyoruz biz ona, arşivde bulduğumuz kayıtlar. Tebenni kayıtlarında bugünkü koruyucu ailenin bir prototipini Osmanlı uzun yıllar zaten uygulamada yapmış.
Evet, bugüne de gelelim mi? Çünkü mesela siz kitabınızda yer veriyorsunuz. Farklı farklı isimleri var. Evlat edindiğiniz çocuğun aldığı.
Hı hı.
Mesela işte beslemeler var.
Evet, Osmanlı'da beslemelik var. Hı hı.
Yani geçmişten bugüne ama şu anda galiba bu konuda daha mı bilinçliyiz? Mesela bir de eskilerde işte filmlerin ya da işte romanlarda anlatıların da insan psikolojisinin bu konuyla ilgili algısını etkilediği problemli bir durum vardı.
Hı hı.
Mesela besleme bir çocuk için hakaret olarak söylenirdi.
Hı hı. Evet, doğru.
Bir takım filmlerde ve kitaplarda bunu böyle evet karşıladık ve böyle bir algı oluşturmuş.
Öyle resmedilmiş.
Bugün çok daha bilinçli, çok daha bu konuya kutsal ve merhametli yaklaştığımız bir durumda bence toplum.
Hı hı. Hı hı.
En azından öyle görmek istiyorum. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl farklılıklar olmuş bugüne gelindiğinde?
Hı hı. Hı hı. Şurayı hemen ifade edeyim, eklemek yapmak isterim. Tabii besleme olarak, tabir olarak kullanılmış ama bugünkü anladığımız, işte bugün işte kelimeler, terimler zamanla o kadar değişiyor ki Esra Hanım. Bugünkü kültürle, bugünkü algılarımızla hani 300 yıl önce, 400 yıl önce konuşulmuş bir terimi daha farklı algılıyoruz. İçini farklı dolduruyoruz yani.
Evet, yani bu terminolojinin tahrifatı aslında bir taraftan.
Hani aynen, kesinlikle öyle. Hani o dönem bugünkü algı gibi değildi tabii ki. Çok kendi evlatları gibi bakıyorlar. Ama tabii onlara getir götür işleri dediğimiz, hani belli işleri de yaptırıyorlar küçük çocuklara. Temiz yaşın, 7 yaşından büyüklerden bahsediyorum tabii. Küçük derken bebek değil. Şöyle bir şey var, onu ifade etmek isterim. Mahkeme de bir nafaka takdir ediyor Osmanlı'da. O verilen evlatlar için. Neden? Çünkü şöyle bir şey oluyor. Bir çocuk işte 10 yıl bir ailenin yanında, 10 yıl sonra kendi anne babası geliyor. Ben çocuğumu geri alacağım diyor. Şimdi 10 yıl bu aile buna bakmış her şeyiyle. Belli bir maddi bir külfeti de var bunun. Bu nafaka manevi bağ, maddi keza gider var.
Bağ da oluşturuyor aynı zamanda.
İşte mahkemenin takdir ettiği bu miktar, nafaka miktarı şuna yarıyordu. Kötü niyetli olan ailelerin, yani çocuklarını bir başka aileye verip bir müddet baktırıp sonra geri almak isteyen kötü niyetli ailelerin, eğer bu çocuğu geri almak istiyorsanız işte 10 yıllık nafaka miktarı hesaplanıyor. Bunu ödeyeceksiniz, bu miktarı. Ondan sonra evladınızı alabilirsiniz diye bu anlamda bu koruyucu aile olarak Osmanlı'da bunu yapan aileler de korunmuş oluyor aslında. Yani maddi olarak onların bu külfetine de o dönemki yönetim bir anlamda destek çıkmış oluyor. Ama şunu da ifade edeyim, elbette kötü uygulamalar olmamış mı? Tabii ki olmuş. Yani burada hiçbir dönemi biz pirupak böyle her şeyle mükemmel söyleyemeyiz. Her dönem, tarihin her döneminde suistimaller, yanlış uygulamalar olmuştur ama genele bakmak gerekiyor. Genele vurduğunuzda bunlar ne kadar, onlar önemli. Ama suistimaller de olduğunu ifade edebilirim. Günümüze geldiğinde tabii bir evlat edinme dediğimiz, hani mahkeme kararıyla artık sizin kendi nüfusunuza kaydettirdiğiniz bir çocuktan bahsediyoruz. O tamamen artık sizin kendi çocuğunuz hükmünde medeni kanuna göre. Bir de belli bir süreliğine kimsesiz olan bu çocuklarının sizin yanınızda bakıma, sevgiye, <laughs> şefkate ihtiyaç duymak üzere, ihtiyacını karşılamak üzere sizin aldığınız çocuklar var. Bu koruyucu aile. İşte koruyucu aile ile evlat edinme arasındaki en önemli fark o. Koruyucu ailelikte bugün mesela Aile Bakanlığı tarafından, il müdürlükleri tarafından sürekli siz gözetim altındasınız. Gerçekten o çocuğu koruyor musunuz? Eviniz ona müsait mi? İşte yaşınız müsait mi? Maddi durumunuz müsait mi? Herhangi bir psikolojik sorununuz var mı? Ciddi tetkiklerden geçiyor aile. Çocuk verildikten sonra da böyle eli üzerinde ailenin, öyle diyeyim. Hani verdim bıraktım gibi değil. Bir değişiklik olursa ya da siz adres değiştireceksiniz, başka bir yere taşınacaksınız. Bunların her birini sizin il müdürlüklerine haber vermeniz gerekiyor. Yani bu anlamda hani devlet o çocuğun hakkını ailenin yanında olsa dahi korumakla mesul. Bir de tabii bugün çok farklı kurumlar var bununla alakalı. Yetişme yurtlarımız var, çocuk yuvalarımız var, çocuk evleri var.
Aslında onların da kökenleri Osmanlı'ya dayanıyor değil mi? Darüşşafakalara.
Tabii tabii. Tabii oraya atladık. İlk zaten şöyle, Osmanlı'da vakıflar o kadar önemli ki, yani bugünkü, yani 21. yüzyılda şöyle düşünelim. Bugün belediyenin yaptığı her işi hemen hemen vakıflar yapıyor.
Evet.
Belediye, eğitim, bayındırlık hizmetleri nasıl oluyor bu?
Devlet belli bir arazi tahsisiyle, belli bir ödenek tahsisi çıkıyor vakıflara. Vakıflar da farklı alanlarda bu hizmeti yapıyorlar. O yüzden Osmanlı için vakıf medeniyeti zaten bu tabiri geçer. Tanzimata kadar bir kurum yok. Bu önemli. Niye? Çünkü zaten biraz önce dediğim evlerde işte insanların gözetimi altında bu yetimlere olan himaye o kadar içselleştirmiş ki Osmanlı bunu. Yani nerede bir yetim, bir kimsesiz çocuk görse bir ailenin yanında bir süreliğine zaten yaşıyor. Ama Tanzimat'tan sonra özellikle son dönem savaşlar, göçler, Osmanlı-Rus Harbi, Dünya Savaşları, kimsesiz çocukları, babası ölen çocukları tabii ki arttırıyor. İstanbul'a gelen göçlerden bahis oluyor eserlerde. O kadar fazla ki sokaklarda bu çocuklar ve kadınlar maalesef dilencilik yaparak geçiniyorlar. İşte bu dönemde Tanzimat'tan sonra işte Mithat Paşa ilk ıslahaneleri açıyor 1663'te. Sonra onlar ıslahanelerde çocuklar alınıyor, zanaat da öğretiliyor. Her biri bir alanda kendini geliştiriyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki bu alandaki kurumlar. Kimsesiz olmayan çocukların aileleri biz de çocuklarımızı sanayi mekteplerine vermek istiyoruz, işte ıslahaneleri vermek istiyoruz diyorlar. Belli bir dönem kabul etmiyorlar çünkü kapasite o kadar değil. Daha sonra zamanla bu ıslahaneler sanayi mekteplerine dönüyor. O çocuklar da alınıyor. İşte önce iki anne babası vefat eden, sonra babası da vefat etmişti. İşte sonra gittikçe şartlar aşağı çekilerek fakir çocuklar da alınıyor. Tabii o dönem Avrupa'ya baktığınızda sanayi inkılabının çok hani ilerlediği bir dönemde bu sanayi mekteplerinden çıkan ürünler gerçekten Osmanlı'da önemli bir yeri şey yapıyor.
Çok da kalıcı olmuş. Bugünün meslek liseleri aslında o dönemin sanayi mekteplerinin devamı niteliğinde.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle bugünkü Darüşşafaka, işte Darül Acize, Hamidiye Etfal hepsi çoğu zaten 2. Abdülhamit döneminde bunların tarihi kronolojiye baktığımız 2. Abdülhamit'in gerçekten çocukların himayesi konusunda çok önemli katkıları olmuş. Hani rahmetle yad edelim. Darül Hayrı Ali, Darül Eytamlar hep onun döneminde, onun bizzat kendi verdiği kendi tahsisatından, yani kendi parasından bir sanatoryum mesela açıyor yine o dönem. Şimdiki Şişli Etfal de Hamidiye Etfal'in devamı bugün Ok Meydanı'nda olan. Bu anlamda Osmanlı'da da kurumlar anlamında güzel, çok önemli köklü kurumlar var. İşte o gün o kurumlar bugün bir şekilde yaşıyorlar ve yetiştirme yurtları daha sonra onlar çocuk evlerine döndü. 3-4 çocuğu bir evde sevgi evleri gibi, onlar biraz şeyleri farklı.
Sevgi evleri dediğimiz
Şunu da bahsetmek istiyorum. Bir de çocuk destek merkezleri var Esra Hanım, ÇODEM dediğimiz.
Bakanlığın bu çok önemli. Suç mağduru, suça sürüklenmiş çocukların orada korunduğu merkezler bunlar. Maalesef taciz veya tecavüze uğramış çocuklar, hamile küçük kızlar orada gözetim altında tutuluyor, bakılıyor. Evladın doğurması sağlanıyor. Bebek doğduktan bir yıl sonra yine orada bebeğiyle birlikte kalabiliyor. Bunlar çok önemli hizmetler. Yani ben bu kadar hani olduğunu bilmiyordum hakikaten çalışmaya başlayınca. Destek anlamında, sosyal destek anlamında da bakanlığın, kurumlar anlamında da çok önemli destekleri var.
Veri araştırması yaptınız mı Saliha Hanım? Yani elinizde nasıl veriler oldu? Yani son yıllarda bunun tabii sayılarla ilgili, yani eskiden mesela illegal yollarla yapıldığını biz biliyorduk.
Rakam olarak. Hı hı, hı hı. Tabii tabii.
İşte koruyucu aile olmak istiyor ya da kendi şartları el vermiyorsa evlat edinmek istiyor mesela.
Hı hı.
Az önce söylediğiniz ta eskilerden olan şekliyle ücret karşılığı, birinin ona bebek vermesi, sağlaması, bu organizasyonu yapması devletin kontrolünün dışında.
Hı hı. Evet. Tabii. Hı, evet.
Yani eskiden bunlar oluyordu.
Bunlar çok tehlikeli şeyler.
Şu an ne aşamadayız? Ve çocuklarla ilgili biraz da verileri varsa paylaşın bizimle.
Hı hı. Hı hı, hı. Şöyle son 10 yılda koruyucu aile konusunda ciddi bir duyarlılık var. Onu söyleyebilirim. Ne olduğu konusunda ciddi çalışmalar var. Bu anlamda bilgilendirilmiş. Bu alanda STK'lar var çalışan. Ben eserde de onlara yer verdim. Çok çok fazla hem Anadolu'da hem İstanbul ve Ankara'da çok fazla STK var. Hem koruyucu aileyle alakalı hem evlat edinmenin önemini anlatan, bu anlamda çalışmalar yapan STK'lar mevcut. Bugün baktığımızda 2020 yılı itibariyle herhalde 7000'e yakın çocuğumuzun, yanlış olmasın kayıt şeyde kitapta yazıyor. Koruyucu ailelik müessesesi içerisinde korunduğu ve gözetim altında olduğunu biliyoruz. Tabii son 10 yılda ciddi bir artış var. Bu alandaki hem şartların iyileştirilmesi, yurtlar da keza öyle, yurtlardaki şartların iyileştirilmesi, onların çocuk evlerine döndürülmesi bu anlamda da önemli. Şunu bir de söyleyeyim, yapılan araştırmalar hem biyolojik hem tıbbın hem psikolojik anlamda yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Mesela yurtlarda yetişen çocuklarla bir koruyucu aile yanında yetişen çocuklar arasında çok fark var.
Farklı değil mi?
Duygusal gelişiminden sosyal olaylara olan tepkisi hemen fark ediyor. Ama biraz daha bu tarafa gidelim. Koruyucu aile mi, kişinin hani kendi ailesi mi, kendi sağlıklı bir ailesi varsa bir çocuğun, anne baba sağlıklı, yani içinde şiddetin olmadığı, tacizin olmadığı, ensestin olmadığı, hakkının korunduğu, şefkat ve merhametle büyüyen bir ailedeki çocukla tabii ki başka bir ailede ya da kurumda büyüyen çocuğun durumu yine aynı değil.
Peki buradan bir çağrıda da bulunalım isterseniz. Çünkü çok fazla insan, örneğin evlat sahibi olmak isteyen, olamayan veya bir evlilik gerçekleştirmemiş, bekar bir anne,
Evet. Evet.
tek başına o çocuğa bakacak baba olarak hayatını sürdürecek bir birey de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Koruyucu aile olmaktan nasıl çekinmeyelim, nasıl motive edelim bu insanları ve ne yapmaları gerekiyor? Bir yol göstermek gerekirse ne söylersiniz?
Yani şöyle düşünelim, kimsesiz ve yetim çocuklarla ilgili olan bu hassasiyetimiz koruyucu ailede kendisini bulabilir. Onunla ilgili bir araştırma da okumuştum. Evlat edinme konusunda Türk toplumu biraz daha soğuk bakıyor. Ama koruyucu aile konusunda daha sıcak bir yakınlığı var. Uhud Savaşı'nda, o aklıma geldi hemen söyleyeyim. Uhud Savaşı'nda bir çocuk babası ölmüş, ağlıyor. Hazreti Peygamber yanına gidiyor. Tabii babası ölmüş, ister misin diyor. Ben senin baban, Ayşe de annen olsun diyor. Hani o kadar müşfik bir peygamberin ümmeti olarak bu alanda bakanlığın, ilgili müdürlüklerin çok önemli çalışmaları var. Oralara başvurabilirler koruyucu aile anlamında. Onlar zaten çok güzel bilgilendirmeler yapıyorlar, şartları söylüyorlar ve çok kolaylaştırıcı olarak yorumlarını yapıyorlar. Umarım
Aslında iki sevgini kavuşturuyorlar. Yani çocuk bir aile istiyor, müşfik bir yuva istiyor.
evet, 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 haklarının korunduğu, doğru yönlendirildiği, hayata doğru hazırlandığı bir yuvaya ihtiyacı var. Anne babanın da, insanların da birine kendi sevgisini ve şefkatini vermeye ihtiyacı var.
Evet, çok doğal, çok doğal bir ihtiyaç.
Bu birbirini inşallah örtüştürecektir.
Peki, çok çok teşekkürler. Saliha Okur Gümrükçüoğlu'yla Osmanlı'dan günümüze evlatlık kurumu ve koruyucu aile müessesesi konularının çalışmasını ele aldık. Osmanlı'dan değil, hatta antik dönemden bugüne ele almış olduk. Hem de koruyucu aile olmak isteyen bireylere küçük bir yol gösterme niyetiyle birkaç kelam etmiş oldu Sayın Gümrükçüoğlu. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.